İt üzümü, Solanum nigrum. İt üzümü, köpek üzümü veya tilki üzümü olarak da adlandırılır ve doğada ormanlık alanlarda kendiliğinden yetişen yabani bir bitkidir. Patlıcangiller familyasından olan bu bitki ilkbaharda beyaz renkli çiçek açar ve sonbaharda parlak siyah renkli meyveler oluşturur. Bu meyvelerin içinde şeker, tanen ve saponin ile zehirli etkiye sahip solanin maddesi içerir. Bu yüzden zehirli etkisi olup direkt kullanılmamalıdır. Her ne kadar şifalı etkileri olsa da fazla kullanımda öldürücü zehirli etkiye sahip olduğundan bir uzmana danışmadan kesinlikle kullanılmamalıdır.